72 yıl boyunca metal bir kapsülün içinde yaşamış adam oğlum. 72 yıl.
My name is Paul Alexander, but they call me the man in the iron lung.
Tüm hayatınızı demir bir makinenin içerisinde yaşama düşüncesi kulağa bilim kurgu filminden fırlamış bir hikaye gibi geliyor olabilir. Ama bazen gerçek kurgudan daha inanılmazdır.
Nasıl ya? Adam 72 yıl boyunca bunun içinde mi yaşamış ya? Aleykümselam, abone moda mı aldınız? Aleykümselam. Baya baya 72 yıl boyunca adam bunun içinde mi yaşamış? Oğlum her yeri yara bere olur. Vücudu dayanmaz. Nasıl oluyor ya? İmkansız bir şey değil mi bu ya?
Demir bir kapsülün içinde yaşamak pek de iyi çağrışımlar yapmasa da Paul Alexander için içinde yaşadığı bu kapsül ona hayat veriyordu. Son derece tuhaf ve belki hayal dünyamıza dahi sığdıramayacağımız Alexander'ın hayatı ilk bakışta büyük bir trajedi olarak görülebilir. Fakat bu demir adamdan öğreneceğimiz çok şey var.
Neymiş ki hastalığı abinin ya?